Her şeyi en başından anlat bakalım. Duru derin bir nefes aldı ve
Çekilmek isterim. Salondaki herkes beni ardan susup pus oldu.
aynacıyı gördükleri o ilk ana dönerek yaşlandıklarını
Aztek derin bir nefes aldı, rahatladı.
anlatmaya başladı.
Kahin kendisine el vereceğini düşündü. Sarayın bütün hakimlerini, şifacılarını, incini anladım
Duru ile Gofret az önce tanıştıkları ve adının Selvi olduğunu öğrendikleri kadın ve arkadaşı Ladin ile tezgahı toplamış ve Selvi'nin evinin yolunu tutmuşlardı.
ama derin kahin, sen bana babamın emanetisin. Hiçbir şey yapmasam da
Selvi, görüyor musun, Ladinler terk etmemiş buraları, hepimizi nasıl da kandırdı.
hükümdarlığımdan bulunan bile benim için yeteri.
Hemen bunu Ulu Çınar'a bildirmeliyiz.
Her istediklerine
Tehlike yıllardır burnumuzun dibindeymiş de haberimiz yokmuş.
iznim var ama yanında ayrılmak hayır.
İki kadın da epey öfkeli görünüyorlardı.
İstersen odana git, iyice bir dinlen, yarın yatacak.
Demek bu aynacı kasabada ne yaptıysa buradan kovulmuş diye düşündü Duru. Biraz sonra bir
Kahin Hobolos'un sözleri karşısında iyice ezilmişti.
evin önünde durdular.
Haykırarak bildiklerini anlatmak istiyor
Selvi ile Ladin hızlıca ellerindeki eşyaları bırakarak geri döndü. Şimdi Ulu Çınar yanına gideceğiz.
ama yoruluyordu. Teşekkür ederim. Sen yerinden kalktı.
Duru, bana anlattıklarını ona da anlatmanı istiyorum.
Tam atinin arkasından geçiyordu ki senden
Merak etme, Ulu Çınar arkadaşını kurtarmak için sana yardımcı olabilecek tek kişi.
sandalyesinden kalktı ve kahinin
Duru evet anlamında kafasını salladı.
yakaladı ve sordu.
Buyur Selvi, nedir söylemek istediğin?
Bir şeyiniz yok ya?
Kimdir?
İyiyim çocuğum dedi hakim gülümseyerek Ati'nin başını okşadı ve odadan ayrıldı.
Kimdir bu yanındakiler? Selvi ve Ladin önde, Duru ile Gofret
Yemek bitmiş, masadakiler hükümdarın kalkmasını bekliyorlardı.
arkada Ulu Çınar'ın huzuruna çıkmışlardı.
Hoblos yemek sonrası çocuklara uzunca bir süre masada oturmuş, onlara hükümdarlığının gelmişine dair hikayeler anlatmıştı.
Ulu Çınar hiddetle, bu nasıl olur? Efendim, sakladığı mağarada aynaları da varmış diye ekledi Selvi.
Çocuklar durumdan oldukça
Duru biraz önce Selvi'ye anlattığı her şeyi Ulu Çınar'la da paylaştı.
dilerim. Hükümdarla birlikte Ati de aceleyle kalktı.
Olayları dinleyen Ulu Çınar konuşmaya başladı.
Kalkarak haydi bakalım, haydi Duru dedi.
Sevgili çocuğum, sizin de gördüğünüz gibi bizim
Gofreti de alıp yukarı çıkalım dedi. Çocuklar gofret ile kaldıkları odaya hızla çıktılar.
kasabamız Kasabamızın kocaman bir pazar yeri vardır. Civarda yaşayan tüccarlar pazarımıza uğrayarak ürünleri
Duru ve Gofret içeri girdikten sonra Ati kapıyı kapatarak cebinden bir kağıt çıkardı.
satarlar.
O da ne dedi Duru?
Yıllar önce aynacının kasabamıza gelişi de böyle oldu.
Dedi Duru. Ben de biliyorum,
Fakat sattığı aynalar bildiğimiz aynalar gibi değildi.
merak etme. Sen öldürüm kahini tumdan elime
Aynalar gibi değildi. Aynalar sadece kişiye özel
sıkıştırdı. Şimdi anlaşıldı.
yapılıyor ve sahibine kendisinin hayal ettiği şekilde
Yemek boyunca tuhaf ya hareketlerinin sebebi bir at merakla kağıdı açarak
görme olanağı sağlıyordu.
Duru da başını
Kısa sürede
bekliyordu.
tüm kasabalının ilgisini çeken aynacının
Gece yarısı bahçedeki bütün dut ağacının altında da siz
müşterileri gün geçtikçe çoğalmaya başladı.
bekleyeceğim çocuklar. Kum saati mutfakta yanında olsun.
İlk başlarda her şey güzeldi.
Çocuklar hayretle birbirine baktı.
İnsanlar aynadaki yansımalarından oldukça memnunlardı.
Hükümdarın da dediği gibi kahin de bir
Bir zaman sonra aynalara sahip olanların hepsinde tuhaflıklar başladı.
haller varmış ama bizim ve kum saati ile
Bu insanlar neredeyse tüm günlerini aynanın önünde geçirip gitgide tüm güzel huylarını kaybederek hiç olmadıkları kadar kibirli, bencil ve hırslı kişilere dönüşmeye başladılar.
bir ne ilgisi olabilir de bu durumun adamı anladım dedim Ati. Anlamak için yapacağımız tek şey var. Haydi kimseye
Bu da durumu izah etmesi ve çözüm bulması için aynacıyı
görünmeden dut ağacının altında
yanıma çağırttım.
bulalım.
Adamların kendisi
Kahin bizi bekliyor. Çocuklar ve Gofret
çoğalmaya başladı.
karanlık bahçede
Tüm günlerini aynanın önünde geçirip gitgide tüm güzel huylarını kaybederek hiç olmadıkları kadar kibirli, bencil ve hırslı kişilere dönüşmeye başladılar.
usul usul izliyordu. İzliyor, bir taraftan da büyük dut ağacına bakınıyorlardı. Çocuklar bu
Bu durumu izah etmesi ve çözüm bulması için aynacıyı yanıma çağırttım.
taraftayım, sesime doğru gelin.
Adamların kendisini
Sesin geldiği
tam kasabamızdan kaçmak üzereyken yakaladılar.
yere görmem. Çocuklar az
Yanıma getirdiklerinde gözlerime inanamadım.
ileriden kahinin gördüler.
Kasabamıza ilk geldiğinde orta yaşlarda olan aynacı genç biri olarak tam karşımda duruyordu.
Ne oldu kahin dedi Duru. Neden bizi bu saatte buraya çağırdın? Neden gizleniyoruz?
Bize her şeyi açıklaması için onu elindeki tüm aynaları yok etmekle tehdit ettik.
Kahin etrafını bir kez daha kontrol ettikten sonra çocuklara döndü. Kum saati yanınızda mı?
Böylece aynaların ilgisini anlatmak zorunda kaldı.
Evet dedi Ati. Elinde tuttuğu kum saatini gösterirken Kahin saatini aldı ve hayranlıkla incelemeye başladı.
Zorunda kaldı. Ulu Çınar duraksadı.
İşte burada yazıyor.
Yaşayanları anlatırken olanları.